Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. MEBWEB derslerimize devam ediyoruz. Şu anda 6. dersteyiz. 6. dersimiz projeler arkadaşlar. İçerik yönetimi ve buradan projelere geçiyoruz. Projeler kendi okulumuz ya da kendi kurumumuz tarafından yürüttüğümüz projeler. Projeleri açtığımızda bakın şu anda 3 tane bakanlığımızın yürütmüş olduğu 3 proje var. Şimdi biz kendi projelerimizi ekleyeceğiz buraya. Projeleri şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle neresi olduğunu söyleyeyim. Projeler bölümü şurası. Burada kayan resim olarak sola doğru kayan resim olarak projeleri ekliyor. Burada bir kısmını biz ekleyebiliyoruz. Bir kısmını bakanlık ekliyor. Bakanlığın eklediklerine izin verdiklerinde silme, değiştirme yetkisi vermiş bize, değiştirebiliyoruz. Bazılarında da mesela değiştirme yapamıyoruz. Şu anda 3 tane proje ismi vermiş. Üçünü de silebiliyoruz ya da değiştirebiliyoruz. Biz onlara dokunmadan kendi projemizi ekleyeceğiz. Proje ekle diyoruz arkadaşlar. Proje ekledik. Proje başlığımız nedir? Proje başlığını ben şöyle hazırladım hemen kenardan. Niğde Facebook sayfası. Kendi Facebook sayfamızı buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Proje olarak. Aynı sayfada açılsın. Bağlantı seç var arkadaşlar. Bağlantımızda ben direkt hazırlamıştım zaten. Kopyalıyorum. Bağlantımızı da buradan ayarlıyorum. Proje resmimizi ekleyeceğiz. Proje resmimizi burada yeri gelmişken söyleyeyim. Resim ekleme mantığı sabit arkadaşlar. Albüme ekliyoruz. Albüm kendi içinde kategorilere ayrılmış. Oradan kategorilere göre kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Galeriye fotoğraf ekle dedim. Bu arada bakın fotoğraf türü projeler. Başlık olarak hemen ben yine aynı şekilde Niğde Facebook sayfamı tutuyorum. Açıklama olarak buraya yapıştırıyorum ve dosya seç diyorum. Dosya derken resmi kastediyor arkadaşlar. Şurada ben Facebook hemen ekle diyorum. Proje resmimiz ekleniyor arkadaşlar. Proje resmimiz geliyor. Evet, geldi. Resmi ekledim ve üzerine gelip tıkladığımda projeye hemen eklenmiş oldu bakın. Ve ekle diyorum arkadaşlar. Ekle dedim ve şu anda bakın projem geldi.
Evet. Bakın projem geldi. Bir proje daha ekliyorum. İkinci projemizde Twitter sayfası kopyalıyoruz. Aynı şekilde yapıştırıyoruz. Aynı sayfada açsın. Bağlantımızı alıyoruz. Bağlantımızı hemen proje resmimize geçiyoruz eklemek için. Daha önce eklediğimiz resimler buraya kaydolduğu için sıralanacak arkadaşlar. Birinci proje resmimiz buydu. İkincisini de ekliyoruz. Hemen proje adını alıyoruz. Tekrar yapıştırıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz. Ve ekle diyoruz arkadaşlar. İkinci resmimiz de eklenmek üzere. Eklendi. Galeriye eklendi arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Önce resmi galeriye ekliyor. Galeriden projeye ekliyorum arkadaşlar. Evet. Resmimiz geldi. İkinci projemizi de eklemiş olduk. Bakın o da geliyor. Evet, o da geldi. Bakın. Niğde Mem Facebook sayfası, Niğde Mem Twitter sayfası. Şöyle arkadaşlar, öncelik sayfa açıldığında sıralamada birinci olarak gelsin istiyorsanız şuradan yukarı çıkarıyorsunuz. Şu anda bakın yukarı çıkarttım. Aynı şekilde bir daha yukarı çıkarıyorum. Evet, bir daha yukarı çıkarttım. Bir daha yukarı çıkarırsam sayfam ilk açıldığında projeler bölümünde eklemiş olduğum proje gözükür arkadaşlar. Pardon, yanlış oldu. Şunu alacaktık yukarıya. Böylece projelerimizi ekleyebiliriz. Tabi okullarımızın, kurumlarımızın kendine göre değişik projeleri var. Projelerini de burada rahatça yayınlayabilirler arkadaşlar. Şimdi projemizi ekledik. Yayınla diyoruz arkadaşlar. Hemen yayınla bölümümüz geliyor. Biraz önce boş olan projeler sayfamız şu anda dolacak arkadaşlar. Bakın ilk olarak hemen şöyle hafif aşağı alıyorum. Facebook sayfamız geldi gördüğünüz gibi. Diğer projelerde bu şekilde alt alta yan yana marquee dediğimiz kodla sola doğru kayıyor. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. İyi akşamlar.